Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Sefalar getirdiniz can içlerim. Umarım iyisinizdir. Her zamanki gibi tertemiz misler gibi bir enerjiyle yine karşınızdayım. Niyetleniyorum sizlere de bu enerjimi göndermek adına. Sizler de lütfen alınız, kabul ediniz can içlerim. Evet, bugün yine merak ettikleriniz doğrultusunda hani ayrılık yaşadığınız kişi ya da işte yakınlık hissedip bir ilişki kuramadığınız, başlatamadığınız kişi, konumunuz, durumunuz ne olursa olsun, işte gücendiğiniz, görüşmediğiniz, iletişiminizi kopardığınız ve dediğim gibi ayrılık yaşadığınız kişi için ben hep onun yanında oldum, neden yokmuşum gibi davranıyor, düşünmüyor mu, sevmiyor mu, pekala ne yapmak istiyor, aklından ne geçiyor, değil mi? Bunları göreceğiz. Yine aklınızdaki kişinin merak ettiğiniz durumlarla alakalı bakalım nedir durumunuz? Neden size yokmuşsunuz gibi davranıyor ve sizin yanında daha doğrusu olduğunuzu bildi mi bilmedi mi, bu konuyla alakalı ne düşünüyor, değil mi? Bunları tek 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 kartlarımıza ne yapacağız, soracağız. Sizler de uyanları alacaksınız, uymayanları da geldiği yere geri göndereceksiniz. Bunu da alacak ve kabul edeceksiniz. Evet can içlerim, hadi bakalım kolektif bir açılım olacak. Rezone olun. Evet, bütünün hayrına, en yüksek hayrına olsun. Aldık, kabul ettik. Pekala, öyle de oldu. Aldık, kabul ettik. Hadi bakalım. Şimdi önce bakalım aklınızdaki kişi, her şeyi soracağım kartlara. Pekala, onun yanında olduğunuzu fark etti mi, biliyor muydu? Neden yokmuşsunuz gibi davrandı? Duyguları neydi? Düşünceleri neydi? Ve ne yapabilecek, değil mi? Bakın böyle gruplandırdım ve diğer kartlarımdan da destek alacağım. Bakalım, onu almak istiyorum. O zaten gitti. Evet. Bakalım neler oldu? Arkadaşlar, yeri gelmişken söyleyeyim. Özel açılımlar için sizler biliyorsunuz. Yeni izleyen arkadaşlarımız olabilir.
Özel açılımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşacaksınız. Özel açılımlarımı oradan yapıyorum. Oradan destek oluyorum. Bunu da belirtmek istedim. Bu açılımlar tanıtım amaçlı. Biliyorsunuz bu açılımlar arka planda özel açılımlara bir tanıtım aracı olarak değerlendiriyoruz. Ve bunu değerlendirirken de sorularımız, merak ettiğiniz konularınızda size uyduğu zaman dinlediğinizde siz de bu şekilde alıp niyetlenip kabul ediyorsunuz. Evet. Bakalım buraları geçebilirsiniz. Sıkılıyorsanız, hiç ben sizi sıkmak istemiyorum biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakalım neydi, ne oldu durumunuz? Onun yanında olduğunuzu bildi mi, biliyor mu, bilmiyor muydu? Yoksa yanında olmadığınızı mı hiçbir zaman düşündü, değil mi? Bunlar çok önemli. Bakalım. Hemen ben ne yapacağım? Şuradan melek kartlarımdan da bir melek destemden de bir tane almak istiyorum. Bakalım bize bir rehber olsun, bize bir yol göstersin, değil mi? Hatta bir karşı kişi için, bir de sizin için iki tane aldım. Evet. Öncelikle ben melek kartlarımızı okumak istiyorum. Rüyalarına bak. Yani önce kişi için, karşı kişi için rüyalarına bak diyor. Yani en çok bugünlerde aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişi rüyalarında sizi görüyor olabilir. Veya rüyalarında çok huzursuz uyuyor, çok rahatsız uyuyor da olabilir. Ve gördüğün rüyaların farkına var diyor. Sana rüyaların rehberlik ediyor, yol gösteriyor diyor. Ya da çok rüya görüyor, hatırlamıyor da olabilir ama her şekilde bir şekilde mutlaka aranızda yaşananlar kendi rüyasına girdi veya girecek. Bugün anlamasa bile yarın bunların ne şekilde işaret verdiğinin farkına varacak. İşte meleğimiz de bunu söylüyor. Evet, şöyle alalım. Ve sizin için bu mesajı affet. Aslında sizlerin mesajında da niyetinizdeki kişiyi affedemeyecek kadar size büyük bir hata yapmış olabilir. Bunu düşünüyor olabilirsiniz ama meleğimiz her zaman o tertemiz mesajıyla diyor ki yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa diyor. Varsa böyle bir hata veya affetmenizi gerektirecek belki çok büyük bir hata, affetmeyi de bilirsiniz ama burada çok hafif durumlar varsa, gurur da yapıldıysa bu da affedilebilir can içlerim. Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum.
Evet, bunları böyle aldıktan sonra bakalım siz hep onun yanında oldunuz ama aklınızdaki kişi bunu bildi mi bilmedi mi, değil mi? İşte bakın, kalp tutan erkekte aslında aklınızdaki, yüreğinizdeki, gönlünüzdeki ya da giden o kişi, iletişimi kopardığınız veya yaklaşamadığınız, ilişkiyi kopardığınız kişi aslında size karşı sizin aslında sorduğumuz soruya cevap veriyor. Sizin hani hep yanında olduğunuzu bildi mi dediğimizde evet, sevdiğinizi ve sizin onu gerçekten ciddi anlamda tam yüreğinizden, tam kalbinizden, benliğinizden, özünüzden ve duygularınızdan bir bütün olarak sevdiğinizi aslında biliyordu aklınızdaki kişi. Ve işte bugün para şövalyemizde aslında bunu size bildiğini belki hissettirmedi. Belki bu konu üzerinde çok düşündü. Belki de şurayı da açalım. Neden pekala bu kadar duyguları vardı? Yani duygularınız vardı da neden bunu bildiğini size hissettirmedi dersek, bakın bildiğini hissettirmedi. Çünkü kafasının içerisinde oturtamadığı bir takım durumlar, belki kendi hayatıyla alakalı dengeye oturtamadığı bir takım durumlar vardı. Ne dedi? Para şövalyesi bir defa durgunluktur ama bu durgunluğun sonrasında mantıklı bir kararla bir başarıyı elde etmektir. Aslında sizin duygularınızın hep yanında olduğunuzun farkında oldu. Ancak bu kafa karışıklığıyla birlikte bunu bir türlü size hissettiremedi ve açıkçası sizin kendisini tam da kalbinizden, yüreğinizden, içinizden, gönlünüzden, benliğinizden sevdiğini ve arzuladığınızı, hem sevdiğinizi hem arzuladığınızı çok da iyi biliyordu aslında sizin de düşündüğünüz kişi. Kafadan zaten ne geldi? İşte kafadan geldi kalp tutan erkek ve para şövalyemiz bunu bariz ve net bir şekilde ifade etti ve hatta şu anda da sizin kendisini sonsuz arzuladığınızı da biliyor ve bilincinde diyor düşündüğünüz kişi için. Pekala. Neden bu kadar o zaman biliyor da, değil mi? Soruyoruz yani. Peki neden siz o zaman yokmuşsunuz gibi davrandı? Ne oldu da böyle oldu, değil mi? Şimdi bir defa birinci çakramızda istikrar ve güvenlikten bahseder. Bu da ters geldiği için aslında aklınızdaki, yüreğinizdeki kişi burada size yokmuşsunuz gibi davrandıysa bir güvensizlik yaşanmış olabilir aranızda veya bir bugünlerde bir kararsızlık yaşıyor olabilir. Sizin bu kadar sevip de onun bunu bu kadar bilmesi ve kaçıp gitmesi aslında size dokunuyor olduğu için sizi görmezden geliyor gibi davranıyor. Ve işte bu bir kararsızlıktır. Kaçtığının da bir utancıdır diyebiliriz. Bakın ama burada güçlü bir sevgi, güçlü bir duygu var. Gücü de var aslında.
Kalbindeki o yüreğindeki o sevginin gücünü de biliyor. Bunun da farkında ama güvenlik istiyor. Güvenliği sağlamak istiyor. Ya da bu kaçışın sebebi de diyor ki hani hiç mi kötü bir şey yok diyebilirsiniz. Zaten burada kötü şeyler var. Hani hepinize de böyle güllük gülistanlık bir hayat yaşattı veya duygu yaşattı demiyorum düşündüğünüz kişi için. Diyorum ki kaçmış gitmiş, bunun mahcubiyetini, utancını yaşıyor olabilir veya araya başkaları girmiş, bir güvensizlik olmuş veya vardı başkaları bir güvensizlik yaşatmış size, bunu yaptı yapmadı demiyorum ama bunu size yaşattığı için de aslında soğuk davranıyor veya işte gelmeye yüzü yok, konuşmaya yüzü yok, belki de ne yapıyor? Siz yokmuşsunuz gibi aslında davranıyor. Peki yok musunuz ona? Bakacağız buralara ve bugün de işte bunun akabidir bu. Yapmak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor aslında şu anda. Fakat bir şeyleri de elinden kaçırmış. Hani çok böyle kendisinin haberi yokken ya da sizinle mutluyken, sizinle bir beraberliği veya yakınlığı varken elinden bir şeyleri kaybetmiş, kaçırmış veya kaçırdığını zannetmiş, kaybettiğini zannetmiş ya da artık bu davranışı gerçekleştirerek durumlarınıza göre alın. Siz durumlarınızı biliyorsunuz. Aralarda birileri varsa ki durumlarınızda bu bazı şeyleri kaybetmemek adına kaçışı gerçekleştirmiş ya da işte bu kaçışı gerçekleştirdikten sonra sizi kaybettiğini düşünmüş olabilir. Aslında size adım atmamış, evet tembellik yapmış ve bu tembellik nedeni de açıkçası burada kendi yaptığı hatalar, size soğuk davranmasının nedeni de biraz tabii ki bencilce olabilir. Kendini yine düşündüğü için de olabilir. Hani çok da böyle sütten çıkmış ak kaşık demiyorum burada. Siz durumlarınızı biliyorsunuz. Ona göre değerlendirin ama kesinlikle aklınızdaki kişi veya kalbinizdeki, yüreğinizdeki kişi tembellik yapıyor ve bu belki bir adımı atmak istemiyor, belki korkuları var, belki bir şeyleri kaybetmek istemediği için size soğuk davranıyor. Var burada bir şeyler. Pekala, burası da peki sizi seviyor mu? Pekala, duyguları var mı size karşı? Evet, size karşı aslında sizi seviyor. Belki bugün durgun, belki bir adım atmaya hani tembelleşti, üşeniyor, korkuyor diyebiliriz. Ya da bunu size bu şekilde hissettirmek istiyor ama eylemi olacak. Aklınızdaki kişi bir eyleme geçmek istiyor ve Bakalım duygularını göreceğiz. Duyguları da varsa evet duyguları var ve burada bir masumca bir sevgi var. Aslında sizi masumane bir şekilde seviyor. Masumca bir bebeğin şefkatini hissettirecek kadar içine, bağrına yaslamış sizi. Yani sizin bir bebek gibi olduğunuzu ve sizi o göğsüne yaslayarak aslında şefkatle kucaklamak istediğini ifade ediyor aklınızdaki kişinin. Bunun içinde duyguları var ve bir eyleme geçecek olarak görünüyor ama hayatında bir şeyleri tercih etmek veya yoluna koymak, bir şeylerin seçimini yaptıktan sonra bu eylemi gerçekleştirmek isteyeceğinin duygusu ve düşüncesi var. Sıradanlıkta her şeyi akışına bırakmış. Diyor ki hiç acelesi yok. Eğer ben acele edersem her şeyi tekrar elime, yüzüme, gözüme bulaştırabilirim. Her şeyi ben mahvedebilirim diyor ve aklınızdaki kişi açıkçası sizin de hani affet geldi ya, affedemeyeceğiniz bir durumla karşı karşıya olduğu için diyor ki ben zaten bir hata yaptım. Acele etmeyeceğim. O da dinlensin. Ben de kafamı dinleyeyim. Bir eylem ben yapacağım. Bunu biliyorum. Biliyorum. Ona da hata yaptım. O da üzgün. Bunu da biliyorum. Ama beni affedecek mi, affetmeyecek mi? Bir bebeğe sarılır gibi şefkatli bir şekilde ona sarılmak istiyorum. Ama bunu nasıl yapacağım? Bakalım sırası var. Acele etmiyorum diyor. Ve bakalım o zaman yine ne düşünüyor diyelim. Bir bağlılık var. Bağlı olduğunu size düşünüyor ama bu bağlılığın kendisine endişe verdiğini söyleyebilirim. Sizin de kendisine bağlı olduğunuzu düşünüyor ve çok sevdiğinizi ne dedik biliyor. Çok içten sevdiğinizi, bu kendisini korkutuyor, endişelendiriyor olabilir. Çünkü bakın imparatorumuz da burada aslında kendinden emin otoriter bir kişiyi anlatır. Durumunuz ne olursa olsun, konumunuz, bunu dinleyen arkadaşlar, eril olun, dişil olun, ne olursanız olun otoriter bir kişi olarak görünüyor düşündüğünüz kişi ve sizin kendisine bağlılığınızdan, bağımlılığınızdan endişeli olduğunu, bütün olasılıkları değerlendirerek aslında hataları veya sıkıntıları, üzüntüleri seçimler, tercihler yaparak en aza indirmeyi düşünüyor. Aslında sizin de düşündüğünüz kişi. Pekala ne yapacak? O zaman geleceğe bakalım. Bir strateji geliştirecek diyor. Burada bir mücadelesi var. Aslında hayatı içerisinde, kendi hayatı içerisinde para konuları olabilir. Ne dedik? Bakın ilk de para şövalyesi gelmişti. Bir takım durumları, belki para mevzuları olmuş olabilir aranızda.
Veya sizinle bir hayat kurmak istiyordur, bir gelecek kurmak istiyordur. Maddi durumu veya işi yetersizdir ama imkanları, olanakları her şekilde var. Strateji geliştiriyor ve para konularında, iş konularında veya size bir yardım edebilir. Böyle bir düşünün. Aranızda bir alacak verecek olabilir. Bu konuda bir hazırlığı oluyor olabilir. Aklınızdaki kişi aslında eyleme mutlaka eylem gelmişti geçecek ama bir stratejiyle bir şeyleri bakın nedir? Mücadele. Bu da mücadele. Bir şeylerin mücadelesini veriyor. Burada hem karanlık bulutlar vardır hem de tertemiz aydınlık bulutlar vardır. Fakat o sizi aydınlık düşündükçe, iyi düşündükçe bir karabasan gibi o beyaz bulutların etrafını siyah bulutlar sarıyor ve tam sizinle bir konuşma, bir şey gerçekleştireceği esnada her taraf karışıyor. Bir yağmur, bir fırtına bakın burada açıkçası meydana geliyor. Fakat burada öyle bir mücadele var ki burada bir emek var. Bir ektiğini biçme ya da bir emek, bir mücadele sarf ediyor. Artık her şeyin yeşermesini ve bereketini bekliyor diyebiliriz. O karışıklığın, o temiz bulutların etrafından o kara bulutların gitmesini bekliyor. Yalnız hissediyor kendisini aklınızdaki kişi. Bakalım o zaman buradan hemen bir sonuç bağlayalım. Pekala, size bir strateji gerçekleştirmek istiyor, emek veriyor, tamam, mücadele veriyor. Pekala, o ektiğinin yeşermesini bekliyor, umutları var, belki de sizin kendisini affetmenizi de bekliyor diyebiliriz. Bakalım ne olacak? Değer kapısı yine maddi konularla alakalı bir durumla karşı karşıya. Evet, altın tutan erkekte açıkçası düşündüğünüz kişi bir takım durumları yoluna, hali yoluna koyacak ve bakalım 5. çakrada size karşı düşünceleri çok yoğun. Sizin birbirinizi görmeseniz de birbirinize enerjiniz açık. Son olarak ne yapalım? Denge meleğiyle birlikte bu aranızda yaşanan durumlara bakınız bir denge getirecek, açıkçası getirmeyi düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet, benim gördüklerim bunlar can içlerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım olumluları alıp kabul ediyorsunuz. Olumsuzlukları geldiği yere geri gönderip onu da umarım kabul ediyorsunuz, değil mi? Ben sizler için her zaman duacıyım. Her zaman her şey istediğiniz gibi gelişsin. İstediğiniz gibi hayırlı bir şekilde hayatınızda yerini alsın. Evet, tekrar güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.